Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Siyah beyazlar Roma'nın 10 numarasını istiyor. Beşiktaş Roma forması giyen Pellegrini ile ilgileniyor. Transfer çalışmalarını yürüten Beşiktaş ile ilgili İtalya'dan flash bir iddia var. Dello Sport'taki bilgilere göre siyah beyazlar Roma'nın 29 yaşındaki İtalyan 10 numarası Lorenzo Pellegrini'yi istiyor. Haberin devamında Beşiktaş'ın bu transferde yalnız olmadığı ve Premier Lig ekiplerinden West Ham United'ın da Pellegrini ile ilgilendiği ifade edilmiş. Serie A devi Pellegrini'ye gelen teklifleri değerlendirmek istiyor. Oyuncu ise takımda kalmayı amaçlıyor. Teknik direktör Gasperini ile görüşen Lorenzo Pellegrini takımda kalmak istediğini ve elinden gelenin en iyisini yaparak takıma katkı sağlamaya devam etmek istediğini bildirdi. Kariyerine Roma'da devam etmek isteyen Pellegrini'nin Beşiktaş ve West Ham'dan gelen tekliflere bu yüzden sıcak bakmadığı yazılmış. Geçen sezon Roma ile tüm kulvarlarda 34 maça çıkan Pellegrini 3 gol attı, 3 de gol pası verdi. İtalyan futbolunun önde gelen orta sahalarından biri ve aynı zamanda Roma kulübünün kaptanı olan Pellegrini'nin kariyerinde yeni bir sayfa açma ihtimali var. Güvenilir kaynaklara göre, özellikle ünlü spor gazetecisi Şiran'ın aktardığı habere göre 29 yaşındaki yetenekli futbolcu İngiltere Premier Ligi'nin saygın kulüplerinden birinin ciddi ilgisini çekmiş durumda. Şu anda bilgilere göre Pellegrini bu teklifi dikkatle değerlendirme ve karar verme aşamasında. Bununla birlikte Roma yönetimi henüz oyuncuyla kontrat uzatma görüşmelerine başlamadı. Bilindiği üzere Pellegrini'nin mevcut kontratı 2026 yazında bitiyor ve bu durum onun transfer potansiyelini daha da arttırıyor. 2024-25 sezonunda Pellegrini kulüp formasıyla 34 maçta oynadı, 6 gole katkı sağladı. Onun oyunu sadece gol katkısıyla değil, sahadaki liderlik özellikleri ve oyunun temposunu kontrol etme becerisiyle takdir topladı. Pellegrini, Roma Akademisi'nin gerçek bir yetiştirmesi olarak dikkat çekti. 2015 yılında Sassuolo'ya transfer oldu ve 2 yıllık deneyimden sonra 2017'de tekrar kadroya döndü. O zamandan beri takımın vazgeçilmez bir parçası haline geldi ve kaptanlık görevini gururla sürdürdü. Transfer markete göre Pellegrini'nin değeri 9 milyon avro. Eğer Premier Lig'e giderse bu sadece onun kariyerinde değil, İngiltere Şampiyonası'nda da heyecan verici bir gelişme olabilir. Çünkü İtalya'da yetişmiş, takım ruhu sahada hissedilen ve yüksek liderlik potansiyeline sahip böyle bir oyuncu herhangi bir kulüp için büyük bir kazanç. Taraftarlar ise şimdiden onun bir sonraki adımını sabırsızlıkla bekliyor. Pellegrini yuvasından uzaklaşıp yeni bir maceraya atılacak mı, yoksa Roma'da kalarak kulüple birlikte yeni bir tarih mi yazacak?